Hepinize merhaba. Ve hepinize merhaba. Neyse, evet. E, bugün sizlerle Age of War iki oynuyoruz. iki deseydim daha mantıklı olmaz mıydı? Neyse, bir klasik. E, yalnız direkt başladım ben, dur. Oyunu bayağı önceden oynamıştım. Şimdi YouTuber olduğuma göre <laughs> e, videosunu çekeyim dedim. Ben direkt başladım. Kolayda oynuyorum. Kolayı yendikten sonra normale geçeriz. Sesi kısalım biraz ya. Gerçi benim sesimi kısalım mı? Neyse. Ben direkt müziği kapatalım. Müziği kapatma fikri kötü olabilirdi. Kısamıyorum ki. Neyse. Ama bu yaptığın bu yaptığın olmadı. Doğru, özellik basabiliyordu. Şu yukarıdaki meteordu ne? Evet, ondan özellik basabiliyor. Atın çocuklar, kafalarına taş yağdırın. Çünkü biz neyiz? Biz mağara adamıyız, tamam mı? Biz mağara adamıyız. Mağara adamı ne yapar? Yapar. Dur, bu ne? Hız, güç. Not. Not canım. Aha. Range, damage, armor. Bence range en iyisi. Armor. Armor, armor deyip direkt verdik her şeyi. Range'i gerçekten crazy olmuş. O da atabilir mi acaba? Çok merak ettim. Tabii. Ama pek istediğim gibi olmadı. Burada gizemli şey gizemliymişim. Ekstra asker var. Onu açtım. Hoho. Dino. Gerçi hepsi Dino'ydu ama neyse. Kendi müziğimi kendim yapıyorum. Kule, kule koyalım. Kule koymasaydım keşke. Mamut, katapult, yumurta tarayan yumurta. Neyse. Kale slingshot bile var. Slingshot neydi ya?
Türkçeyi unuttum. Aç, direkt açtım. Bu ne? Aha, income. Verdim direkt. Kolay kolay ya. Kolay kolay da biraz garip bir şey oldu ama olsun. Kolay kolaydır. Kolay gelsin. <laughs> Çok komik. O adamlarla bile beni yenemezsin, ben sana söyleyeyim. Direkt yenmeye başlıyor değil mi? Bitiyor oyun böyle. Ne komik oyun. Neyse. Hızlandırabiliyormuşuz, doğru. Hızlandıralım. Adam kaya atarak öldürecek beni ya. Vallahi kaya atarak gideceğim ha. Kalpten böyle ıı, kaya atarak. Kaya atarak niye kalpten gidiyorsun? Bak. Tarıt damage tarıt. Turret ne koyalım turret? Bir tane varmış zaten ya. Koruma. O da bin lira. Şey iki bin lira. Daha, daha kötü. Ama bizim adamlarımız tabii ki de ondan daha iyi. Ya. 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 Güzel adamların. Ya. Uf. Çok para aldım. Yippee. Müziği açalım önce, daha iyi. Tarıt damage siz falan koydun mu? Yani <laughs> yani daha turretimiz yok. iki bin biraz sıkıntıymış desem yalan olur. Çünkü değil. Ha ha ha. Oo, bizim adamlar çok güçlenmemiş ya. O adam hızlıymış sadece. Bizim kulemiz neden canı az düşmüş? Canı az değil de düşmüş. Canı az düşmüş. Şimdi sonraki seviye. Neydi unuttum. Hiç bilmiyorum. Uy, Egipt. Egipt açtık, Egipt. Attım bundan bundan her şeyden bastım. Her bir şeyden bastım. Bütün paramı boşa harcadım. Attı. Attı değişti. Attı üç kişiyi öldürdü tekte. Şey, büyücüler yardım etti. Öyle kesti. Dükkan başınki de açıldı. Venture Capitalist. Satis- Satisfied. Yanlış yapamadım. Hızlı geliyor.
Hangi adamım? Aa. Hmm. Şu Anubis'miş. Anubis. Anubis'se otobüslüğünü şey yanlış dedim. Anubis'se Anubis'lüğünü bilsin. O zaman ona biraz güç basalım. <laughs> Bir şey diyeceğim sanki değil mi? <laughs> Big Bird. Ama indirimi koyacağım. Peng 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 peng. Ha, vurmuyormuş ki az önce. Vay be. Neyse Anubis kaldı. Otobüs, Anubis. Bak bizim Anubis'imize, adamların Anubis'ine bak. İşte fark bu. Fark dediğim böyle olur. Ama <laughs> ama onu basarsan hiç olmaz. Ben söyleyeyim. Arkaya bir sürü büyücü koydum. Büyücünün gücünü arttıralım. Çok kötü bir adamım ben ya. Ben hain tostom. Hızlanır mısın? Keşke ölüyor diyecektim. Sonra kötü bir cümle olduğunu, sonra kötü bir cümle olduğunu fark ettim. O yüzden dememeye karar verdim. Bunları güçlendirebilir miyiz? İşte bu ya. Hadi Anubis'im. Priest. Kart varıyor. Bunların ismi kart varıyor <laughs> falan değildir büyük ihtimal ama. Yani araba korumuş. <laughs> Çok güzel, güzel. İşte bu be. Artık yeni çağa atladık. Bam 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 bam. Neyse tamamdır. Aa, gerçi bu yakın mesafe değil mi? Dolandırıldım, kandırıldım, yalanlandım. Ya, yalanlandım. Ne zaman çarpacağım? Çünkü işim bitti gibi gözüküyor. Çarpamazsam tekme yiyeceğim. Oo, gerçi adamın yüz tane şeyi var. Şimdi ah be. üç bin beş yüz olsun, asıl kötülüğü iş o zaman yapacağım. Hele bir üç bin beş yüz olsun, işte asıl kötülük o zaman yapacağım. İşte bu. yüzde yüz üç kişinin arkasından vurabilecek yani benim adamlar. Is it crazy? Çok iyi değil mi? İyi. Aa, ne kadar vurduk bu sefer. Şimdi şunu biraz daha uzatabilir miyiz? Şey hızlandırabilir miyiz? Büyücü önüne üç tane bundan.
Onları Deli manyak kıza gerek yok. Sakin. Full okçu bastım. <laughs> Okçular da altları şey at. Aç atayım. Hiç ok yağmuru yapmadı, şaşırdım. Ölme ya, gözünü seveyim. Dayan. Ben daha meka şey geçeceğim. İşte bu ya. Kral. Sakin ol. Geçersin, güveniyorum sana. Hadi senin için bir tane büyücü ol. Adam bir tane bir tane okçu oluyor ya. Büyücü utanmasa tek başına oyunu bitirecek. Bir tane vurdu. Çok sinirlendim ben buna. Bana vurmasın bana. Bene. Bene vurmasın. Hadi dostum, çağ atlamam lazım benim. Oh no, oh no, çağ atlamam lazım. Çok ölüyorum. Hayır, hayır. Adam iyilik olsun yapalım. Oğlum, sopalı kabadayıyı açtık ama sopalı kabadayı hiçbir işe yaramıyor. Gel. Bu arada kulak... Nedense ben kendimi duyuyorum ama size sesi iletemediğim için kulaklığı takmadım. Yani benim boş konuşmamı duymak mı daha iyi? Yani sadece benim konuşmamı duymak mı daha iyi? Yoksa bütün oyunu duyup ve benim sesimi duymak mı daha iyi? Cümle kurmayı unuttum amanın. Sonunda ve sonunda bir bana sonunda bütün kurbanı ulaştırdım. Aha. Oo, şimdi konuşuyorum. Tamam. Ama bu adamlar oyunun sırası öldürmedi, takla atacağım. Adam pelti şapkalı şey koymuş oraya. Mal canları koyayım ben de. Ama benim dost getirmeleri lazım. Ya da dost var değil mi? Var, var, var. Hadi Sana hain saldırılar yap. Değişik kafalı şey seni. İşte bu. Bomba koyduk oraya. Kötönk diye bomba atsın. Çötönk. Artık damage arttırmayacağım ya. Boş bence. Ne diyiniz? Turretlerle oyunu bitireceğim. Turret. Neyse. Bir şey beatbox yaptım. Harbi kuleler oyunu bitireceğim şimdi. Hadi bir tane bir tane atlı bir tane bomba basayım diyeceğim ben. Bu adam ölürse ben takla atacağım. Vallahi ölüyor. Ee, ölme. Lütfen, lütfen. Lütfen öldür iki. Tabii ya. İki gitti. Abi. Tamam. Ve şimdi bir tane bundan ne oluyor? Çatapan, fıçık, çatapan, fıçık, çatapan, fıçık. Fıçık çatapan, fıçık çatapan, fıçık çatapan, fıçık. Neyse. Oh hayır, kaybediyoruz. Oh hayır, oh hayır. Kaybediyorum zannettin değil mi? <laughs> Kaybediyorum zannettim. Ben yemem. Neyse genç taklit yapayım mı? Mutlu olsun. E. H. Harbi iki, iki hızlı bitir artık şunu ya. Vallahi çok sıkıldım. Bayılıp kalacağım şimdi şurada. Ben sportun maksimum mu yapsam acaba? Sport Max Maximus. Harbi bak bu adam tek başına bitirebilir şu an olayı. Gördün mü? Ama gerçi bak. Ama onun önüne bir şey koymamız lazım ki teklesin. Ee, tankı koysam. Aa, o da level atladı. Ama tankı ben bastım. Yapacak bir şey yok. Tankı Tank, tankla bizi biraz. Hah. Ee, hmm, şey. Tamam. Bu adam hiç taramalı ya. Hiç yakın saldırı yok. Bir de bunların adam bomba atıyor ya, çok iyi. Ne oldu, öldün mü ya? Kendi adamıma hava atmaya başladım. Bunu sel diyorum. Adam tank yollamış. Onu kaçırdım değil. Ama ben şimdi bunu yaparım. Yani kusura bakma. beş tane şey yollarım oradan. Onunla kapışır kapışır durursunuz siz. Üzgünüm. Yani bunu bana yaptırdın. Burayı senin yüzünden internete koydum. Bunların hepsi senin yüzünden. Bunların hepsi senin yüzünden, tamam mı? Bunu sen istedin. Ben değil. Amacım o bile değildi. Neyse. Oo, yedi bin diyor. Crazy. Crazy. Tank mank tanımıyor. Bu dört tane <laughs> dört tane taramalıyla tank mank tanımıyor. Tank kimmiş ya? Kimmiş? Ben bilmiyorum. Yani söylesem gitti. Sadece bu adamdan bahsedeceğim. Bak ya. Yine birileri ölüyor. Aa diye ama neyse. Yani tank illa geliyor. Dibimize kadar geliyor. Al kardeşim. Aynı adamın zibilyar. Aha, çağ atlamış bu. Vay, çağ atlamışsın. Ne diyorsun? Just don't forget to diyor. Sadece unutma, onlar gerçek değil. Şuraya başlarım aldım. Ben de çağ atlayacağım dostum. Üzgünüm. Üzgünüm. Çağ atladım. bin beş yüz doksan sekiz İnfantrim geliyor benim. İnfantrim. İşlemiyor bile. Neredeyse işlemiyor. Ama attın olmaz sanki. Ben taktiğimi yapacağım. Gelsin, sıkıyorsa geçsin bu taktiği. Hadi. Arkaya milyon tane taramalı koydum. Önde de bir tane tank var. Her şey tank oluyor. İki tank. Bir şey söyleyeyim, bu robotlar neden takla atarak gidiyor?
Herhalde ha, okuyamadım ki. Herhalde neyse şey. Herhalde çağ atladıkça bu adamın ölme olasılığı artıyor. Baksana. Robot böyle ölüyor. Gerçi gösteremeyeceğim maalesef. Neyse ama taklatarak ölüyor o kesin. Ve şaka yaptım. Eğimi ben he. Bu Crazy Boy'u görmedik de neyse. Hadi bir tane de ondan bas. Profesör Çılgın. Profesör Dehşet. Doktor Dehşet. Ama bir dakika, yeni silah merak ettim. Sel tabii ki. Uy, heavy plasma weapon. Yeah. Ah, damage arttırdı. Ah diyor orada. Ne yapayım bak. Ah. Yani benim suçum değil. Oo, arkadan animasyon geliyormuş. Ay parlıyor. Şu volkan bir şey olsun arkadan. Tam baktım ortadan. Neyse ben ne anlatayım ya. Turretleri güçlendiresim geldi. Ben böyle yatayım sabaha kadar turretler harcasın adamlar. Bu yedi bindi. Ama kime bindi? O on metre öteden tarayabiliyoruz artık adamları. Sırf uzun sürsün diye ya. yirmi dakikada bitirecek oyunu, baksanıza. Ne? Maksimum diyecek. Maxed out. Her şey full. Evet doğru. Olsun kanka. Oyunu bir de normal modda bitireceğim. Ama o da başka bir videonun konusu olsun. Tamam mı? Değil mi? Ve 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 hadi artık ve şaka yaptım, bunu açalım. Çok komik değil mi ya? <laughs> I can see my <laughs> evimi buradan görebiliyorum. Şaka yapma. kırk ay daha geçme bize. Plasma Cannon şey Ion Cannon, pardon yanlış okumuşum. Ion Cannon daha hızlı atış ediyormuş. Ya ciyak diye geliyorlar. Çok üzüldüm. Vay halime. Ne diyor? Ne açtım ben, got to spend <laughs> X P bir şeyin üstüne harcamam lazım. Doğru, mantıklı.
Yoksa full on bin mi? Ben keşke önceden açsaydım ya bunu. yirmi dakikalık video şimdi bir saat olacak. God Wrath. Tanrı'nın cezası. Wrath neydi ya? Bak. Bak her şey full. Full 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 full. Yani görebiliyorsunuz. Demem gerek yok ama. Bam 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 bara bam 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 bam. Yanlışlıkla oldu. Bam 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 bam. Ba ra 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 bam ç bam aç bam ç bam bam ç bam çan dan can don ç don don ç don ç don don ç don ç don. Damn, that's big. Vay, bu çok büyük bir şey oldu. Harbi onun elinde ne var öyle? Tarayın gençler, tarayın. Victory. Victory main menu diyorum. Buradan uzaklaşıyor. Vallahi reklam çıktı. Son anda durdurabildim he, gidiyordu. O yüzden dur, orayı kestim, kapattım bilmiyorum. E loading. O ama senin bu yaptığın biraz bekleyeceğim. Ee, başa sarmak zorunda kaldım çünkü açılmadı. Heh, şurada Generals vardı, onu deneyeceğim. Brom the Basser. Sonra boss oynayıp bitireceğim. You og weak, me grog strong. Broom bash you og. Yani diyor ki sen güçsüzsün, ben güçlüyüm. Seni ezeceğim diyor. Çok iyi söylemiş. Hadi gel de ezeyim ben seni. E ben direkt ne yaptım ben? Ben ben e, kule açtım. Şeye bastım. İlginç, ben ilginçim. İlginç bir insanım ben. Daha başlar başlamaz income. Geç parayı biz tepeden toplayacağız değil mi? Ben niye income diyorum? Yandık bittik. Şu an izlediğiniz için. Age of War. Bu seviye atlayacak mı? İnşallah atlamaz. Yoksa düşer. Age of War oynamak istemiyorum. Benim, benim o acil yapmam lazım. Al.
Ama hızlı gelmeye başladı. Şimdi geçeceğim kardeşim. Şimdi seni. Şimdi seni geçiyorum şimdi seni. Dinozor, zor dinozor. Ohoho. Arkamda kayıcılar, önümde dinozor var. Sizi yok etmeye geliyorum. Bittiniz. Adamın ölüm sesi yarıda kesildi. Aa dedi kaldı. <laughs> Aa olması gerekiyor. Aa, neyse. Ben niye bu kadar takıldım? Aha. E bitti. Yani sen bu çağda kalmaya devam ettikçe ben kazandım. Al saniyede kırk tane şey topladım. Ya bir de koyduğum şeye bak ya. Neyse her şeyi düşündürüm de. Koş cengaver koş. Buraların sana ihtiyacı var. Koş. İşte bu ya. Al ödülleri. Öd- <laughs> Al ödülleri. Al, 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 al o ödülleri. Zaten armor atmış. This is Sparta. Sparta mı? Evet, Sparta. Zırhlı Sparta. Pardon. Yanlış oldu. Yani karıştırmayalım onu. Aha boss geldi. Og weak diyordun, ne oldu? Abo bu adam bize hakaret ediyor. Parayı toplayabiliyor musun lan? Yok. He, evet toplayamıyorum. Yani. Yani. Şimdi mantıken mantık yok, taktik yok. Hepsini yok edin. Hepsini. Hepsini yok etmeye devam et. Edelim. İki tane adamla senin şey, üç tane adam senin canın yarının altına düştü zaten. Şimdi Firavun seni kesecek. Anubis pardon. Arada çok fark var. Bittin, öldün. Og weak diyordun, ne oldu? Yalnız son anda, ooo harbi son anda ben bunu sana yapmazsam. Ne oldu? Ya. Brom the Basher. Brom ne oldu? Ezici Brom. Böyle yerde yaparsın. Neyin diyorum.
Yine reklam yedik. Allah'ım. Sen bana sabır ver. Yine reklam yedik ya. Son anda durdurdum. İnşallah orayı kesebilmişimdir ya. Şey gelmez onun, telif yok, telif hak. İşte neyse, reklam yok, gelmez oradan bir şey gelmez. Siyah ekranlı loading ekranıyla e, videoyu sonlandıralım. Sonraki oyunlarda, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ve ha, şey ve e, oyun öneriniz varsa oyun önerebilirsiniz. Oyun öneriniz varsa oyun önerebilirsiniz. Sonraki oyunlarda, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.